Süheyla'cığım birazdan gelir. Artık bıktık yani bu testereydi işte sihirli bebekti, hoca çağırdım bu eve. Bir okusun üflesin kurtulalım diye. Hah, geldi. Hadi aç kapıyı hoca efendiye. Hadi kızım, hadi kızım, hadi kızım.
Çekil çekil. Bebek bebek gelmiştir.
Aç aç. Tamam, aç hoca efendiye kapıyı aç. Tamam hadi artık.
Hayırdır yavrum?
Buyurun buyurun hoca efendi buyurun.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, buyurun hoca efendi.
Sen ne yapıyorsun?
Hiçbir şey.
Geçin buyurun hoca efendi.
La havle ve la kuvvete. Ev de pek güzelmiş.
Buyurun oturun hoca efendi.
Bunlarda para da çoktur.
Oturabilirsiniz hoca efendi. Evet hoca efendi, sizi çağırma sebebimi biliyorsunuz zaten. Daha önce anlatmıştım.
Ya anlat bakayım.
İşte biliyorsun, bir evimize bir sihirli bebek geliyor, sonra bir arkadaşını getiriyor. Sonra derken bir tane maskeli bir şey geliyor, sihirli adam geliyor.
Anladım, anladım.
Yani bir okusanız da üfleseniz de.
Anladım, anladım.
Maşallah bu da maşallah.
Hoca efendi, korona zamanında böyle tükürmeniz doğru mu?
Hocam kustunuz ama gelmez herhalde bir daha. Yani artık gelmez diye düşünüyorum.
Şifalı tükürükler bunlar yavrum.
Kustunuz ama olsun.
Daha bu saatten sonra. Buraya Allah'ın izniyle. Ne bebekti o, ne bebek?
Sihirli bebek. Birden ortaya çıkıyor hoca efendi.
Gelemez, gelemez.
Galiba kusmunuz zehirli ya herhalde.
Gelmeyecekler mi artık? Bitti mi?
Gelemez.
O ses neydi?
Bismillah.
Aa, yine geldi.
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Hoca efendi yine geldi. Hoca efendi. Hani okumuştunuz hoca efendi?
Hoca efendiyim de size de beni böyle yere niye çağırıyorsunuz?
Kustuydum, gelmeyecekti. O kadar kustun yere.
Höp höp. Git, git gelme. Git, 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 git.
Yine orada işte, orada.
Git, git.
Hoca efendi.
Git.
Hoca efendi.
Hadi.
Ha bak kustu.
<laughs> O neydi kız? O neydi kız?
Hoca efendi işte dediğimiz bebek, o bebek, o bebek.
Gelme.
Artık kusmuk salsan da bir işe yaramaz ya.
Dürt kızım, dürt, uyuyor mu?
Ha uyuyor bak uyuyor. Atıyor arada.
Hadi, hadi. Hadi, hadi, hadi. Git.
Söyle ya, bu hoca da bir işe yaramadı. Gitti mi?
Kusmu işe yaradı. Kusmu güçlü.
Gitti. Hoca efendi, gördünüz mü bebeği? Gördünüz mü bebeği? Gitti.
Ben güvenmiyorum. Geri gelir.
Hoca efendi, siz şurada mı okusanız bir de. O çıktığı yerde
Yok yok, buradan iyi. Buradan iyi.
bir sesler geliyor. Hoca efendi, bir daha bir kuvvetli dua falan mı okusanız acaba?
He.
Koridorlara da kus diyor.
Çok uzun. İşe yarar diye düşünmüştüm ama bu hocanın kendine hayır yok kızım.
Şuradan şey diyeyim ben biraz da.
Olmaz öyle, kalk. O tarafa kusman lazım.
Şuradan üfle.
Kalk buraya kusun yeter kadar. Yeter kadar yani koronavirüs kaptık, yürü hadi.
Tamam hoca efendi, sen gidebilirsin artık.
Gideyim ben değil mi?
Gidin gidin siz.
Gelmez gelmez artık gelmez.
Yok yok gelmez, siz gidin. Ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Şey.
Ay, bir de hocayı başımıza bela. Ne?
Ne var? Ne? Konuş! Ne?
Ben
Ha, sen yok.
fazla odanız var mı?
Yok.
Ben kalsam bir gece burada.
O gece sabaha gitmiyor.
Ya okurum sabaha kadar.
Sabaha kadar oldu kustu yani. Hiçbir şey yaramadı, git ya. Sen nasıl hocasın?
Kolonya sıkarız. Kolonya sıkarız.
Kolonya senden daha karlı. Git. Acaba ya.
Yok yok yok, ben okuyayım okuyayım.
Tamam hoca efendi, gitti. Sen gidebilirsin hadi. O gitmişken gel.
Çıkma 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 çıkma.
Çıkmıyorum zaten.
Çık. Ben de kal.
Bir sen eksiktin, bir sen eksiktin. <laughs> Ha, hoca da öldü. Bir de hoca başımıza bela oldu.
Kalk hocam götür. Kaç, kalk, kalk.
Hoca öldü, öldü.
Dürdük de atak şunu dışarı, onun yüzünden hepsi bir anda geldi.
Evet, daha önce hiçbir bir arada gelmemişti. Bu hocanın yüzünden.
Bir sen eksiksin, bir sen eksik. Kalk git şuradan ya.
Kalk kalk hoca efendi, kalk. Tekrar gelmeden kalk.
Kalk.
Hoca kalk hoca.
Hadi.
Kaç bu evden, kaç.
Neylerken biz kaçak. Boş ver hocam.
Nereye gidiyorsun? Nereye? Kilit yok!
Ne?
Çıkmıyor.
Çabuk!
Yukarıdan niye indin?
Sen indin.
Bağırdım.
Orada oturuyordu bebek, oradaydı.
Hoca orada kaldı.
Kalsın, zaten bir işe yaramadı.
Anne hoca yüzünden geldiler. Daha kötüsü musallat olacak.
Hocanın faydası olacak derken hepsini başımıza topladı.
Sürüklüyor buraya.
Çıkmayalım. Buradan hiç çıkmayalım. Duydun mu?
Yo, ben sağırım, ben öyle bir şey duymadım.
Asla asla açmayalım bu kapıyı. Bu hocanın başımızdan kurtarması gerekirken tamamen başımıza sardı hepsini.
Yanlış dua okudu, ben biliyorum. Ya tükürmesi gerekiyordu, adam kustu, yanlış dua okudu, ben biliyorum.
Açma o kapıyı.
Açacağım o kapıyı.
Hocanın sesi gelmiyor.
Öldürmüştür.
Açma kapıyı. Dışarıda sesi geliyor.
İşaret ver.
Açma. Açma.
Açmayacağım zaten, korkuyorum.
Anahtar deliğinden bak.
Ey kötü varlık. Geldiysen işaret ver. Yok mu? Kötü ruh gelmiş, işaret vermedi işte.
Açma. Açma. Hayır.
Ne yapacağız bütün gece burada?
Beklemeye razıyım ben. Hepsi bir arada çünkü. Açma.
Duydum. Orada. Duydun mu? Hoca efendi kaldı orada.
Benim sorunum değil. Gelmeseydi ben ona gelme dedim. Kaçık. Ya kesin yanlış anladı, ben biliyorum.